Türkiye'de suç oranlarının en yüksek olduğu 5 şehri öğrenmeye hazır mısınız? Bu liste sizi şok edebilir. İşte o şehirler. 5 Aksaray, 100 binde 838. Bu şehirde işler biraz kızışıyor gibi. 4 Antalya, 100 binde 847. Güneşi, plajlarıyla ünlü ama suç oranı da bir hayli yüksek. 3 Çorum, 100 binde 871. İç Anadolu'nun bu şehrinde suç oranı biraz artmış. 2 Denizli, 100 binde 902. Tekstil ve turizmin merkezi ama suç oranı da epey yüksek. Ve zirvede Türkiye'nin en yüksek suç oranına sahip şehri. Bir Aydın, 100 binde 970. Evet, tam tamına 100 binde 970. Bu şehirde işler gerçekten çığırından çıkmış gibi. Peki, sizce bu şehirlerin suç oranı bu kadar yüksek olmalı mı? Hangi şehir şaşırtıcı geldi? Yorumlarınızı yazın ve tartışmaya katılın.